Rüzgar Sünbül bir kere bu sene 21. senesini doldurdum ben Rüzgar Sünbül olarak. Tabii ilk başlarda bu mesleğe başlamamdaki sebep aslında para kazanmaktı. Yani para kazanma amacım vardı. Fakat zaman ilerledikçe, gün geçtikçe artık bu iş benim hırsıma dönüşmeye başladı. Ve hırsıma dönüştükten sonra doğal olarak artık daha böyle prezentasyon olarak, daha çok sunumlar olarak, sunumların haricinde daha güzel işler yapmaktı. Ve bunun için doğal olarak yurt dışına çıktım. Yurt dışına çıktıktan sonra da Türkiye'ye, ülkeme geri döndüğüm zaman artık o zamanları daha iyi, daha güzel, daha lezzetli şeyler sunan tanınmış bir şef haline gelmiştim. Bununla beraber tabii peşi sıra kovaladı. Sanat camiası, iş dünyası, devlet erkanına yaptığım yemeklerle, yaptığım organizasyonlarla adımdan söz ettirmeye başladım. Birçok başarıya imza attım. Ortalama 12-13 tane ülke gezdim ve ülkelerin farklı kültürlerini, farklı lezzetlerini, farklı tatlarını alıp kendimce yorumlayarak marjinal şef lakabını aldım. Marjinal şef lakabını aldıktan sonra artık ülkede, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde birçok şeye imza atmıştım ve bu şekilde ilerledim. Bu meslekte tabii ki de alaylıyım, alaylı olanlardanım. Bölümüm farklı bir bölüm ama ben bu mesleğe cidden aşkla başladım. 21 seneden beri aktif olarak devam etmekteyim. Halen şu anda devam eden crs adı altında kendi ajansım, bir yemek okulum var. Kendi isimlerimi kullandığım ve danışmanlığını yaptığım birçok nokta bulunmakta. Bu Türkiye genelinde işte Sapanca var, Sakarya var, Ataşehir var, Beylikdüzü var gibi gibi birçok noktada halen aktif olarak devam etmekteyim.